Allah korkusu olan şunu yapmaz ha. Siz 3 kuruş fazla para kazanabilirsiniz diye bunları yapmanıza kusura bakmayın da müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz daha. Ya kokuya bakar mısın ya? Kim işletiyor bu mekanı? Sen mi işletiyorsun burayı? Aleykümselam. Burada ne yapıyorsunuz mesela? Yani şunların içerisine bir bakar mısın? Bak hele şunun içini pisliğine. Sen burada nar eşkisi mi üretiyorsun?
Ama yok çalış valla.
Ya çalışmış ki demek ki bu böyle yani. Bak hanım ablacığım gel bir beri. Sence şuraya bir bak. Deneme mi yapılmış sence? Vallahi yazık günah. Çocuklar yiyecek bunları. İnsanın sağlığına sen nasıl uğraşırsın yani? Siz şu makineyi kullanmıyor musunuz?
Şu an kullanmıyoruz.
Bakar mısın içerisine? Sizin bunları üretmeye sertifikanız, belgeniz, yetki belgeniz, neyiniz var?
Yarın sabah, Yarın sabah vallahi iptal. Bitti خلاص. Vallahi bir ay bitti süre inşallah.
Peki bugüne kadar üretip sattığınız, insanların sağlığıyla oynadığınız ürünler için ne yapalım? Sizi bırakıp göndertelim mi yani?
Vallahi çalışın.
Şu ürünlerle yapmış olduğun malzemeleri sen evindeki çocuğuna yedirir misin?
Tamam.
Tek kelime. Yedirir misin?
Yok.
Yok dediğin şeyi benim çocuğuma, Ayşe teyzenin çocuğuna niye yedirmelisin?
Tamam.
Allah korkusu olan adam, Allah korkusu olan adam şunu insanlara yedirmez ha. Allah korkusu olan.